Evet, 6 tane rengimiz var ve bir tane de zarımız var. Herkesin de bir rengi var. Şimdi zarı atacağım. Zara hangi renk gelirse zarın önündeki arkadaşımız bir adım ilerleyecek. Bitişe en çabuk gelen kazanacak. Bu biraz şansla ilgili bir oyun, tamam mı?
Tamam.
Şimdi başlıyoruz. Yeşil. Evet. Şimdi atıyoruz. Mavi. Evet. Şimdi yine atıyoruz. Pembe. Evet. Devam ediyoruz. Kırmızı. Evet. Turuncu. Evet. Devam ediyoruz. Yeşil. Evet. Sarı. Evet. Devam ediyoruz.